Şimdi sentezin son aşamasına geldik. Pratikte neler oluyor, neler bitiyor ona ilişkin örnekler vermek istiyorum. Yani bunları zaman zaman kullanırız, kullanmayız. Böyle çeşitli durumlar var. Onları da e, nasıl göreceğiz derseniz bunun içine gireyim, bu videoda anlatacağız. Bunun alt videoları da var. Şimdi ilk akla gelen şey lojik devrelerde e, toplama işlemini nasıl yaparsın? Daha önce de gördük e, bu sayı sistemlerini görürken e, çıkarma işlemini nasıl toplamaya dönüştürürüz? Yani bir toplama işlemini yapsam ben aslında bütün işlemleri yapabilir olacağım. Şimdi bu toplama işlemini nasıl yapacağız? İlk göreceğimiz örnek bu. Onu da adım adım yapacağız. Birinci adımı toplamayı nasıl yapacağınıza bir defa karar vermeniz lazım. O da nasıl derseniz iki türlü toplama yapabilirsiniz. Paralel adder yaparsınız veya seri toplama devresi yaparsınız. Paralel toplama, seri toplama. Nasıl olacak? Şöyle olacak. İki sayıyı toplayacağız. Sayı sistemine ihtiyacımız var dedim ya. Yani dijital sistemlerde e, ulaşabileceğiniz bir sayının üst limiti var. O da sizin kapasitenizi gösteriyor. Diyelim ki e, n bitlik değil mi? Sıfırdan başlıyor. N bitlik iki tane sayıyı toplamak istiyorsunuz. Şimdi bu iki sayıyı siz e, n bit x sayısı için, n bit de y sayısı için korsanız sekiz girişli bir paralel olmuş oluyor. Giriş yapacaksınız. Karşısında da ne olacak? Ee, n artı bir çıkış olacak. Neden derseniz e, en ağırlıklı bitten sonra bir tane elde gelebilir. O eldeyi de bir değişkenle göstereceğim. Dolayısıyla sıfırdan n'ye kadar geldi bakın. Yani n artı bir tane de çıkış var. İşte size paralel adder. Ee, giriş sayılarımın, toplayacağım sayıların her bir bitini paralel olarak sisteme koyuyorum. İkincisi seri toplama devresi. Böyleyse şöyle yapıyorum. X sayısının önce en az ağırlıklı bitini, sonra e, T sıfır anında X'in en az ağırlıklı bitini, Y'nin de en az ağırlıklı bitlerini önce uyguluyorum. Ondan sonra ikinci ağırlıklı bitlerini ard arda uyguluyorum. Dolayısıyla benim girişimde X'e ve Y'ye ait olmak üzere iki tane giriş değişkenim var. Burada iki N taneydi. Burada iki tane.
İki sayıyı topluyorsam. Şimdi iki tane olunca ne olacak? Benim zaten elle hesap yaparkenki kullandığım yöntem bu değil mi? İki tane sayıyı toplamak istiyorsanız, yani burada burada isterseniz onu yeni bir sayfa açıp şurada yapıverelim hemen, değil mi? İki tane sayıyı toplayacağım. Atıyorum. üç bitlik olsun. bir, bir, sıfır olsun. Bir tanesini şunu da bir yapayım ya. Yani şenlik olsun diye. Şöyle toplamıyor muyuz? Bunları topluyoruz. Elde bir diyoruz. Bunları topluyoruz. Elde bir diyoruz. Bunları topluyoruz. bir, bir. Elde bir diyoruz. Yani şuradan başlayarak sırayla toplama işi yapıyorum. İşte seri giriş de o. Sonra da eldeyi ama hatırımda tutmam lazım. Eldeyi şuradan elde ettiğim eldeyi buraya taşımam lazım. Şimdi bu aslında şu yani benim elle yaptığım şey. Ama bu elle yaptığım şeyi benim eldeyi hatır, hafızamda tutmam lazım. Çünkü bu bitlerden elde ettiğim eldeyi ikinci bitler gelene kadar hafızamda tutacağım. Dolayısıyla bu seri toplama devresinde e, bellek elemanı gerekir. Bunda bellek elemanı gerekmez. Çünkü bunun doğruluk tablosunu çizeyim şimdi sizde paralelde. Yeni sayfada, yeni sayfa. Paralel olduğu zaman ben şöyle düşüneceğim. X n'den x n eksi birden nokta nokta x sıfıra kadar. Sonra y n eksi birden nokta nokta y sıfıra kadar. Bunlar benim bağımsız giriş değişkenlerim değil mi? Ondan sonra sum'ları da sum sıfırdan nokta nokta sum n diyeceğim. Burada bütün olasılıkları yazacağım. Bunlar kaç tanedir? iki üzeri iki n tanedir. Çünkü bu ne ya? Bundan da n geliyor. iki üzeri iki n tane bende farklı giriş olacak. Bunlara karşılık da bu toplamları yazacağım. Neyse. Bu o, n tane de fonksiyonu gerçekleştireceğim. N fonksiyon gerçekleme. Şimdi bu nasıl bir tablodur dersen bu kombinasyonel devredir.
Öyle değil mi? Şimdi bir örnek verelim. üç bitlik iki sayıyı topluyor olsam iki, şuna iki üzeri altı olacak. iki üzeri altı da nedir derseniz beş otuz iki altmış dörttür. Yani şurada altmış dört tane satır olacak. sıfırdan altmış üçe kadar. Bütün bu toplamları da gelip buraya yazacağım. O da nasıl olacak derseniz ee, bu üç dört bitlik olacak. S sıfır, S bir, S iki, S üç. dört tane fonksiyonu kaç değişkenli? Ee, altı değişkenli dört tane fonksiyonu gerçekleştirirsem bu iş biter diyorum. Şimdi tekrar buraya döneyim. Bunu tekrar karşılaştırayım şimdi. Burada giriş sayısı çok arttı, giriş sayısı azaldı. Burada çıkış sayısı şurada bir tane, burada n tane. N artı bir tane değil mi? Sıfırda sayarsanız n artı bir tane. N bitlik iki sayıyı toplarsınız. N artı bir tane fonksiyonu gerçekleştireceğim. Burada ise bir tane çıkış var. Bir tane fonksiyon gerçekleştireceğim. Şimdi bu ardışıl devrelere giriyor. Sequential devrelere giriyor. Bunu nasıl yapılacağını daha sonra göreceğiz. Ama en azından şunu söyleyebiliriz. Burada çıkışta e, toplamı buluyorum ama şimdi aynı telin üzerinde bütün bunları göreceğim ben. Şimdi dolayısıyla her çıkan biti kafamda tutmam lazım ki çıkış sayısının ne olduğunu söyleyeyim. Dolayısıyla burada bir problem var. Yani buradakinin hepsini burada göremem. Ama burada ne oluyor? Burada ben toplamı görüyorum. Tümün bitleriyle aynı anda görürüm. Bunu göremem. Ama buna karşılık da burada bir tane fonksiyon gerçekleştiriyorum. Burada n tane fonksiyon, n artı bir tane fonksiyon gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla e, iki karşılaştırılamaz şey var. O devreleri kuracaksınız. Hangisi işinize geliyorsa onu yapacaksınız. Ama şimdi biz kombinasyonel devre sentezini gördüğümüz için paralel adder yapacağız. Ee, seri toplama devresini de ardışıl devreleri yaptıktan sonra göreceğiz. İkisini de yapmamız mümkün. Şimdi ne oldu bakıyor musunuz? Görüyor musunuz? Bellek elemanlı bir devreyle de bir işi yapabilirim. Bellek elemansız da yapabilirim. Bunu her zaman yapabilir misiniz? Her zamanını söyleyemeyiz tabii. Şimdi burada seçimimizi yaptık. Kombinasyonel devre sentezini gördük. Paralel adder yapacağız. Diyelim bunu durduralım.